Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber 20 kişilik karma kadrolarla bir turnuva düzenleyeceğiz arkadaşlar. Steam grubumuzun linki açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Katılmak isteyenler Steam grubumuza gelip ben katılmak istiyorum yazabilirler. Turnuvamızın içeriği de yaklaşık 20 kişi olacak ve 4 tane takım olacak arkadaşlar. Yarı final ve final usulüyle bir tane içerik yapmayı planlıyoruz. Ve bu içeriği de sadece tek bir yayına sığdıracağız arkadaşlar. Öte yandan bir video çekeceğiz. Bu videoda YouTube kanalımızda da olacak. Bu arada bu turnuvamız arkadaşlar ödüllü olacak. Kazanan takıma her 5 kişiye farklı farklı ödüller vereceğiz. Bilginiz olsun. Eğer siz de katılmak istiyorsanız yorumlar kısmına ve Steam grubumuza gelip ben katılmak istiyorum yazarsanız hepiniz tek tek değerlendirip alacağız arkadaşlar. Neyse uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler.
Lan Zorbay. Utandın mı Zorbay? Umut sesin gelmiyor lan senin. Telsiz gibi ama.
<laughs>
<laughs>
35-40 merkez.
Kaba telsiz ama.
Diye ses geliyor arkadan.
Tam videoya gireceğiz zaman söyle de rezil olmayalım.
Zorbay sesin az geliyor ya.
Girdim oğlum, videodayım şu an.
Allah cezanı vermesin.
Zorbay.
Efendim.
Aç makroya bakayım.
Ne? <laughs>
Makroyu aç. Oğlum telsizi
Konuşuyorlar mı?
Turan, Turan sesini kapat.
kapat telsizi. Açtı telsizi. <laughs> Dinlesene bir. Konuşsana bir Turan.
42 FPS alıyorum lan.
Anlaşıldı.
Dur
<laughs> Anlaşıldı tamam.
40 FPS oynayacağım, hadi bakalım.
Alışıksın ya.
Lan be.
Oğlum alışmayalım diye bu bilgisayar aldık ya. Ya short ya be.
B yok. B yok.
Tünelde pusu hepsi.
Ya böcek.
Tünelde hepsi.
Short duyuyorum. Short, short, short.
Bu infolar ne böyle be?
Allah beni kahretsin.
HS'li biri de. Öldüm ama canım 8. Long bile.
Uzun kapı, uzun kapı.
Adam Mevlana mı lan arkası dönüp geziyor.
Ne bileyim, salak mı Mevlana mı çözemedim.
Salak mı Mevlana mı? Ben pushluyorum ya.
Bakayım.
Bıçak atak lan AFK varsa.
Kaldık.
Birine sen at birine ben atayım.
Oha. AWP almış.
Tıkılalım hadi öleceğim diye.
Harbi mi?
Oğlum hepimiz A mı gidiyoruz?
Ha beşe.
Anasını satayım. Adamlar rastgele A gelse var ya.
Bak gibi.
Kanka upper mid boşa.
Long oynuyor. Long koşuyor hatta. Catwalk var bir. Öldü. Ha. Geri döndü galiba lan. Ses duydum. İlkay burada da. <laughs>
Double door'da da herhalde. Furkan bir şeyler yapıyor adama da ne yapıyor anlamadım.
Burada kapı içi.
Helal.
Hadi gene iyisin Furkan, aldın helali. Flash atıyorum, bir tane attım.
Tek yedim lan.
Kuruyor.
Tek ayağı o adam orada. Long'ta diğeri.
Vuruşa bak.
Ah be.
49 vurmuşum ona da.
6 vurmuşum ben de. <laughs> 6.
Bir tane daha var.
Tünel var lan herhalde, dikkat edin.
Oğlum AK yok mu hiçbir yerde ya?
Pardon.
Burada var kanka.
İlkay'a bak sen, videoda oynuyor şerefsiz. <laughs> 11'e 1 ne? Dün gece neredeydin lan?
Çocuklara şov yapıyorum. <laughs> Çocuklara şov. Gece ikimiz taşıdık diyorum. Nasıl taşıdık ama Berkay benim?
Bir de Volek vardı karşıda nasıl satayım. Bir tane de hilesiz oyun olsun.
Furkan saldım base'im.
28 canım var ha. Short short. Short değil. Lower var.
Ölmüyor ya.
Lower'a gitti herhalde.
Ace'imi çalma. Havaya Ace. Ya. <laughs> Furkan <laughs> ne yapıyorsun kardeşim dördüncülükte?
İyi, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Niye böyle oldu kardeşim? İlkay flash attım arkana.
Bir canı var.
Burak. Tut.
45-40 merkez.
Kim ya yanında gördüğüm gibi.
İlkay attı flash. Atamadım flash. Upper tunnel var. B'ye girmişler ha.
Bit var la. Long gitti.
Long mu gitti?
Abi la long'da adam şu an. <laughs> Long'da geziyor.
Tamam o gelsin, ben bu City'den bakıyorum long'a.
Diyorsun ananı.
<laughs>
Pusuyor oğlum ya. Bunlar bronz.
Bak at flash. Ver hemen.
Yok ki flash'ı. Kör ettin beni Furkan, Allah cezanı vermesin.
O vurduğun adam var ya 45 saati var cesedi.
Var var. Sağ tarafta. Burada.
Buraya var lan.
<laughs>
Tam bu adam izliyor.
Kanka B'ye girdi ha.
Evet. Adam izliyor izliyor. Adam izliyor işte.
Window altındaydı. Under window'daydı. Bomba dışarıda.
Hepsi burada. Atma şu sumo işte. Amına koyayım seni ya.
Gel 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 gel. Takip et.
Oğlum long girmiş ha. Torbayla kapışıyor long var.
Adam suicide görmüyor mu geçerken?
Orada vurmuşum. Furkan Smoke atması el alacağız işte.
Smoke atması el al yazıyor sanki eli <laughs> tövbe estağfurullah ya.
Daha kullanacağız. O anlamda.
Aynen kardeşim.
Çok zor çünkü evet.
Sonra ne yaptın?
Efendim? Ne?
<laughs>
Hayat nasıl?
Duyamıyorum ki.
Hayat nasıl hayat?
Ya
Bir şey yapmadım.
Suicide var İlkay.
Güzelim. Bir tane long var amına koyayım. Zorbay başarabilirsin Zorbay. Ah be.
Lan ya.
Ah be Zorbay'ı.
Oğlum kör oldum anasını satayım. O nasıl flash? Bakıyor bak. Bakıyor bak.
Sağ köşede alırsın ya. Flash o flash.
Gelmiyor şuradan. Oy. Oy.
Pala bıçağını gösteriyor bir de.
Berkay abi şov yaptı.
Hı.
Oyunu kasıyor belli oluyor bak.
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Yapsana lan 20K'larda bu hareketleri.
<laughs> Yaparım oğlum.
<laughs>
8 leveliz lan biz. Eşek.
Berkay abi ne yaptın öyle ya?
Ama AK'li 68 vurmuşum. Bana sor.
Olur öyle arada, alışmayın çok. 40 FPS'te yapıyorum bunlara bak. Eski Berkay'a döndürtmeyin beni.
Harbi mi? Ne yapayım? Kardeşim ya.
Oğlum ben önceden gerçekten Kartal'a kadar 20-30 FPS'te çıktım. Nasıl yapmışım lan onu? Long girdi yine.
B B B.
Long lan long.
Ne birisi amına koyayım be boş.
İki kişi.
Çok çok oğlum.
13 can.
O nasıl flash lan? Long arkası.
Ya siz salak mısınız double door'da pusuyorsunuz ya? İki tane eşek double door'da pusuyor ya.
20K'da böyle rush yok ha.
Otistik ya. Low vardı herhalde.
Hala orada mı lan? Ay şimdi bak.
He.
Orada değil kanka. Berkay atamıyoruz mu ya?
Oğlum taktik hep bunlar.
Tamam.
Geliyorum.
Berkay git öldür şunu Allah için, ne pusuyorsun ya?
Kapı içinde bak geri zekalı. <laughs> Ele alacak.
<laughs> Zorbay ne yapıyor?
Ya.
<laughs> Yarışa atıyor, koşarak gidiyor.
Yaptığını gördün mü?
Adam inanmış. Gelmeyeceğimi bilmiyor herhalde.
Beyler mola alın mola.
F1 vermeyin, banlarım kanaldan. <laughs> Zorbay silah al. Attım silah.
Nerede? Eyvallah.
Oğlum B'ye girmiş.
Çıktı mı?
Furkan sana sıktı, beni vurdu gerizekalı herif ya. <laughs>
O abi pek kimseye yar olmadı.
Arkada işim vardı, yoksa geliriz.
Neredeler?
B'de B. Bunlar niye bomba kurmuyor lan? O şey Molly neydi lan öyle?
Zorbay bizi rakip sanıyor biliyor musun? Zorbay bizi rakip sanıyor.
Oğlum 10 yıldır kazanıyoruz. Zorbay'da hala para. <laughs>
Ben de yok oğlum öyle deme. Zorbay.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi. Zorbay.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Zorbay videoya selam verin.
Aleykümselam.
Video selam aleykümselam.
Furkan Allah cezanı vermesin. 25 mermi attı nasıl satayım adama.
Arkada arkaya Berkay.
El aldım.
Kanka her yerden bana sıkıyorlar ya, bir yardım edin ya. Zorbay midden <laughs> yapıyor Zorbay.
Ben de kasıyor oyun.
Orada bir. Biri short biri lower. Yok upper right side. Üstten pikleyecek Zorbay, üstten pikleyecek.
Hadi aslanım.
Solundan atlayacak City. Arkan arka.
Gitti la. Ay ay ay. Ulan be.
Ah be zorbayı.
Nice nice güzeldi.
Zorbay. Videoya çıktın el salla.
Senden olacak zorbay.
Nasıl sallayayım abi, görecek misin sen?
Çok haklı konuşuyor. Haklı haklı konuşma Zorbay. Yürü B açarız ya. Koş B'ye koş, B koş.
Geliyorum.
Durmak yok. Oğlum. Ben ikinciydim ne güzel ya.
Lan
Hepsi az canı var.
ölsün artık adam.
Oğlum adama 7 yatış vurdum ya.
Helal.
7 yatış.
Adama 70 vurdum 70. Ana ne?
La 7 atış 84 vurdum 84.
Kanka senden daha fazla kilim var, ne iş?
Benden daha iyisi Zorbay, helal.
Hayda kill dedi.
O senin iyiliğin abi.
Benden daha fazla mı kilo var?
Muta demiştir oğlum onu. Kanka demiştir.
Ulan birazcık daha aşağı nişan alsaydım kafasına vuruyordum.
O ne yapıyor lan?
Attım flash. Vurun artık şunu be.
Arka geliyor Berkay. Double door Berkay. <laughs>
İlkay hep sana gelsin diye kill yaptım bunu.
O nereden vurdu? Berkay abi bıçağın ne güzel, ne güzelmiş öyle.
Oğlum belki öyle bir şov yapacak.
Satıyor mu?
Daha parası bitmedi. <laughs> Bıçak.
Ne?
Bir dakika.
Uf duvar pik.
Oğlum. Böyle yollarda sen bilmezsin.
Ranksızlara duvar pek.
Niiii.
İlk abi ne yaptın? Karıştırdım. İlk abi ne yapıyorsun?
Yeter attık beyler.
Bitmiş diyorlar.
Lower dikkat.
Biri var la smoke'da Furkan.
Artık yok. Oğlum B B B B içerideler. B site. Arka geliyor. Furkan at lan hepsini. Ulan ya.
Furkan baş şov yaptı çocuk.
İlk abi ne yapıyorsun?
Bir.
<laughs>